Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. on sekizinci Cüz. on sekizinci Cüzde Mü'minun ve Nur surelerinin tamamı, Furkan suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Bu üç surede de ideal müminin vasıfları anlatılmaktadır. on sekizinci cüzdeki temel konular şunlardır. bir. Kurtuluşa eren müminlerin sıfatları. iki. Ahlak, müminlerin en temel sıfatıdır. üç. Kur'an, müminlerde bir farkındalık oluşturmaya çalışır. bir. Kurtuluşa eren müminlerin sıfatları. Mü'minun suresinin başında cennetlerin en güzeli, Firdevs cennetine girecek müminlerin vasıfları kısaca zikredilir. Bu vasıflara göre ideal müminler namazlarını huşu içinde kılarlar, boş, faydasız şeyleri terk ederler, zekat verirler, namuslarını korurlar, emanete riayet ederler. Sonra Allah'ın verdiği nimetler ve bu nimetleri inkar edenlerin sonları anlatılır. Müslümanlardan da aynı hataya düşmemeleri istenir. Ahlak, müminlerin en temel sıfatıdır. Cüzdeki diğer sure ise Nur suresidir. Bu sure, önceki Mü'minun suresinin tamamlayıcısı konumundadır. Buna göre ideal mümin, ahlaki seviyesi yüksek olan, başörtüsü ve tesettürü Allah'ın emri olarak kabul eden, başkalarının ırzına dil uzatmayan, dedikoduların peşinde koşmayan ve dilini koruyan kişidir. Bu surede iki büyük tehlikeye dikkat çekilir. Zina ve iftira. Bunlara karşı ceza, boykot ve ahlaki eğitim yöntemleri anlatılır. Bu surede ideal müminin sıfatları ahlaki açıdan şöyle açıklanır. Zinadan kaçarlar, başkasına iftirada bulunmazlar, günah işlediklerinde hemen tevbe ederler ve bir daha o günahı işlemezler. Hazreti Peygamber'e ve eşlerine karşı saygılıdırlar, tesettüre dikkat ederler, karşı cinsi gördüklerinde gözlerini indirirler ve harama bakmazlar, evliliğe teşvik ederler, sabah akşam Allah'ı zikrederler ve farzları yerine getirirler, çocuklarını doğru eğitirler, ticaretleri onları ibadetlerinden alıkoymaz, evlere girince selam verirler ve eşlerine iyi davranırlar. Kur'an, müminlerde bir farkındalık oluşturmaya çalışır.
Bu cüzün sonunda ise Furkan suresinin giriş kısmı bulunmaktadır. İlk ayette Kur'an'ın misyonunun alemler için bir uyarıcı olduğu hatırlatılır. Sonra farklı şeylere dikkat çekilir. Bununla bir farklılık ve farkındalık oluşturulmaya çalışılır. Her şeyi yaratan Allah'la hiçbir şey yaratamayan putlar bir değildir. İyiler için cennet, zalimler için cehennem söz konusudur. Ayrıca Kur'an'ı kabul edenler ve reddedenler, peygamberler ve ümmetleri, gündüz ve gece, yağmur ve kıtlık, tatlı su ve tuzlu su, baki ve fani, gökler ve yerler anlatılır. Kur'an bu şekilde Furkan olma özelliğiyle sizde bir farklılık ve farkındalık oluşturur. Kur'an'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici, eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.